Uyanmışsın hanım.
Uyandım, uyandım.
Çocuklar da kalkmış mıdır acaba?
Ben oğlanı ararım bir. Oğlum, e hadi anca hazırlayıp yersin.
Uyandım uyandım kalkıyorum.
Ablanı da arayayım mı?
Tamam, arıyorum anneciğim.
Oho, ben çoktan ayaktayım uykucu. Hadi hadi sen sofranı kur.
Sahurda sevdiklerimizle yüz yüze, göz gözeyiz. Kavuşuyor, konuşuyor ve uzaklarda olsak da aynı sofrada buluşuyoruz.
Canlarım benim.
Selam çocuklar.
Börek mi o?
Hanım vallahi kokusu geldi.
Merak etme, sana da ayırdım.
Türk Telekom'dan gece on ikiden sabah altıya kadar Ramazan ayı boyunca geçerli on gigabayt internet hediye. Türk Telekom fiber mobilitenin gücüyle sevdiklerinizle iletişimde kalın diye. Doya doya kullan Türkiye. Hayırlı Ramazanlar. Türk Telekom değerli hissettirir.
Ekonomik market ürünleri şimdi Getir Büyük'te. bir kilogram çiftçi baldo pirinç yetmiş bir lira doksan dokuz kuruş. sekiz yüz otuz gram ipek domates salçası otuz yedi lira doksan dokuz kuruş. altı yüz gram tek süt kaşar peyniri yüz seksen dört lira elli kuruş. Üstelik Ramazan boyunca sepette ek iki yüz elli T L indirim.
Getir büyük, fiyatlar küçük, fiyatlar küçük.
Bu Selpak yeni nesil el ve yüz havlusu. İster mutfağa, ister banyoya tak, istersen de salona bırak. Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan. <laughs> Ya.
Tam yirmi yedi yıldır bitmek bilmeyen bir mücadelemiz var. Zamana karşı. Dışarıdan küçük, yaşayana büyük dertlerin mücadelesi. Bizim mücadelemiz küçücük bir hücrenin içinde ama dünyaları değiştirecek kadar. Bazen bir tuğlayla, bazen bir mesajla. Sonunda kazananın hep biz olduğumuz bir mücadele. Tam yirmi yedi yıllık bir mücadele. LÖSEV yirmi yedi yaşında. Sevgi, iyilik ve umutla.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Emin Evim'e geliyor. Emin Evim, ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Toplam dört yüz elli T L indirim Getir Yemek Müdavim'de. Mart ayında Burger King, Little Caesar, O Ses Çiğ Köfte ve Pizza Lazza'da toplam dört yüz elli T L indirim Getir Yemek Müdavim'de seni bekliyor.
Getir yemek, getir yemek.
Antep fıstığı lezzetiyle yüzlerde gülümseme bırakan Çıtır Natimex'le sen de paylaş gülümsemeni.
Bir yenilik yap, eski telefonunu Galaxy S yirmi beş serisiyle yenile. Lansmana özel sekiz bin liraya varan ek takas desteğiyle.
Ah Antep fıstığı ah! Her şeye lezzet katacağım diye çok dağıttın kendini. Sonunda ait olduğun yerde Canga'nın tam kalbindesin. Yeni Antep fıstıklı Canga. Dağınık sevenlere.
Mutluluğa ilk adım Doğtaş fırsatlarıyla atılır. Evlilik setleri seksen beş bin dokuz yüz doksan beş T L'den başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor. Doğtaş.
My sweet
Yoğun çikolata, doyumsuz lezzet çıtırtılarıyla buluştu. Biscolata Sticks. Isır.
Ay bir şeyler mi izlesek?
Ay yok Demet, sen kendini çok kaptırıyorsun.
Diyene bak.
Dudak kenarında kırıntı, filmden keyif alma. Lay's yemişsin.
Bravo Sherlock.
Gençlik Rüzgarı yeni bölümüyle yarın T V sekizde.
Buluştuğunda, paylaştığında güzelleşir dünya. Dostluğun kapısı açıldığında aydınlanır dünya.
Malatya'nın yıldızı kızlarımız belki bir gün idolleriyle aynı sahada olacak. Ya da Vodafone beş buçuk G teknolojisinin eş zamanlı bağlantısıyla bugün.
Geldiniz mi? Biz de sizi bekliyorduk.
Hadi başlayalım.
Kızlarımız milli takımla aynı sahada. Milli takımımızın tüm hareketleri özel bir oyuna aktarıldı. Kızlarımızın da yaptığı her hareket anlık olarak oyunda hayat buldu.
Bu kızlar gerçekten iyi.
Kızlar, bir gün bizden de iyi olacaksınız.
Vodafone beş buçuk G teknolojisiyle hayalleri gerçeğe dönüştürmek birlikte mümkün. Şimdi on dört ülkedeki tecrübemizle Türkiye'yi beş buçuk G'ye hazırlıyoruz.
Yağsız olur kızartma. Tam bir Bosch. Lezzet de var, sağlık da. Tam bir Bosch. Karşınızda havayla yağsız kızartma, buharlı pişirme ve kendi kendini temizleme özellikleriyle Bosch seri sekiz fırınlar. Tam bir Bosch.
Vodafone olarak on dört ülkedeki tecrübemizi Türkiye'nin gücüyle buluşturuyoruz. beş buçuk G'ye birlikte hazırlanıyoruz. Siz de beş buçuk G'ye hazır olmak için hemen eski telefonunuzu getirin. Vodafone Flex'te beş buçuk G destekli yeni telefonunuza sekiz bin T L'ye varan ek indirimle sahip olun. Üstelik faturanıza ek on iki aya kadar ödeme kolaylıklarını kaçırmayın.
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında yüzde yüz çikolata.
Sütlü ballı Ozmo Cool'u sen de dene.
Tam yirmi yedi yıldır bitmek bilmeyen bir mücadelemiz var. Zamana karşı. Dışarıdan küçük Yaşayana büyük dertlerin mücadelesi. Bizim mücadelemiz küçücük bir hücrenin içinde ama dünyaları değiştirecek kadar. Bazen bir tuğlayla, bazen bir mesajla. Sonunda kazananın hep biz olduğumuz bir mücadele. Tam yirmi yedi yıllık bir mücadele. LÖSEV yirmi yedi yaşında. Sevgi, iyilik ve umutla.
Yumuşaklığıyla paylaşılamayan Belsoft battaniyeler beş yüz doksan dokuz nokta doksan T L'den başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor.
Çok güzel uyuyorsun yatar.
Harika bir orta.
Of. Gerçekten mi? Böyle bir maçta kendini berber koltuğuna attın. Kendi kalene gol attın. Sen iyisi mi? Bir Snickers ye.
Bellona Be Sleep'te Ramazan ayına özel fırsatlar. Rahat mı rahat yataklar. üç bin dokuz yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
İntens bir konu var, bekliyorum.
Yetmez. Güzel oldu. Bir tane yesem. Hmm. Yakalandım.
Kızlar! Bizi özlemişim.
Bizim intensi mi?
Bizli intens akşamlarını. Mutluluk bu işte.
A yüz bir'de haftanın yıldızları. Komili ayçiçek yağı üç yüz otuz dokuz lira elli kuruş. Tursil on kilo toz deterjan iki yüz doksan dokuz lira.
yirmi T L'ye al Sting'i ver coşkuyu, al Sting'i ver coşkuyu. Enfes kırmızı meyve lezzetiyle Sting enerji içeceği sadece yirmi T L.
Sting, Sting, ver coşkuyu.
Bazen Doritos hiç bitmesin istersin ya. Doritos şimdi yüzde yirmi daha fazla. Sen doya doya paylaş diye. Yoğun baharatı ve efsane çıtırtısıyla Doritos. Lezzet deyince dibine kadar.
Gazete Magazin yarın T V sekizde.
Hepsi kapaklarından çıkan şifreyi kazandırıyor da okut. dört yüz T L'ye kadar bakiye kazan.
İlk fırsatta buluşalım. Şimdi Bosch'tan Ramazan'a özel seçili küçük ev aletlerinde ikili veya üçlü alımlarda avantajlı fiyatlar için sizi Bosch mağazalarına veya Bosch home nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.
dokuz on Mart tarihlerinde evcil hayvan mama ve aksesuarlarında aynı üründen iki tane alana birinin tutarı kadar mani aynı gün hesabına iade. İki öde biri iade kampanyası Migros ve Makro Center mağazalarıyla Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek.
Bir yenilik yap, eski telefonunu Galaxy S yirmi beş serisiyle yenile. Lansmana özel sekiz bin liraya varan ek takas desteğiyle.
Haribo ekşi trenine hoş geldiniz. Ekşi şişi, ekşi şişi. Ben çünkü doğuştan ekşi seviyorum. Bu yalarım gıdıklandı. Bir tane daha. Bir daha, bir daha.
Yeni Haribo Ekşi Miami. Ayır, uzat, yuvarla. Dört dörtlük ekşi. Haribo Ekşi Miami.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde.
Kadınlarımızın hayallerini anlayan tasarımlar Kadınlar Günü haftasında ekstra yüzde yirmi nakit indirimiyle Kelebek'te.
Hmm. Yoğun çikolatalı Lupo sufle. İçinden taşan nefis çikolatalı kremasıyla. Kendini Lupo suflenin akışına bırak.
Yeniliğe bak. Selpak. Sofradaki şıklığına bak.
Bir Selpak alabilir miyim? Ben de alırım. Çok pratik değil mi böyle?
Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan.
Ya.
Araya mesafeler girse de bizi yakınlaştıran lezzet hep aynı. Eti Burçak bisküvisi çikolataya kucak açtı. Bir Eti Burçak efsanesi böyle doğdu. Eti Burçak sütlü çikolatalı.
Tüm ürünlerde yüzde seksen indirim.
Bütün Antep fıstıklarını götürmüşsün. Antep fıstıklı çokonatı da ben götüreyim.
Yeni Çokonatis.
Yeni Çokonat Antep fıstıklı. Antep fıstığı Çokonat'a çok yakıştı.
Yataş uykusuyla mutluluğa evet. Şimdi Yataş'a girin, hayalindeki balayı tatiline çıkacak yüz şanslı çiftten biri olma fırsatını siz de yakalayın. Yataş.
Koskoca Sherlock Holmes tıkandı kaldı ha?
Watson, adeta sıfır noktasındayım.
Başlangıç olarak maktulün yanındaki bu eldivene ne dersin?
Fevkalade. İyi ki varsın. Ama bunu sahibine vermemiz gerekmez mi?
Üstadım bu katilin belli ki düşürmüş. Uşak da bugün tek eldiven takmıyor muydu?
O soğuk tokalaşmanın nedeni anlaşıldı. Heh, demek katil yine uşak çıktı.
Pek tabii.
Söylesene sevgili Watson, boynuz kulağı nasıl böyle çabuk geçti?
Dedektiflik yüz bir. Sen çay içiyorsun, ben Red Bull.
Yumoş deterjan yenilendi. Peki Yumoş deterjan canlandırıcı terapi ne yapıyor? ProCare teknolojisiyle birinci yıkamadan itibaren mikro hasarı onarıyor, renkleri canlandırıyor ve derinlemesine temizliyor. Yeni Yumoş deterjan canlandırıcı terapiyle giysilere bakım terapisi. Ve şimdi yeni bir Yumoş deterjan. Sık giydiğiniz giysilere özel yoğun terapi.
Uzun çekim günlerinde bile bakışlarım hep taze. Yves Rocher'den ışıldayan gözlerimin bitkisel formülü. Anti-Age Global Göz Kremi.
E vitamini ve kafeinle zenginleştirilmiş torbalanma ve morluk karşıtı yenileyici bitki kök hücre bakımı. Masaj yapan metal başlığıyla anında azalan kırışıklıklar ve daha aydınlık bir göz çevresi.
Fransa'nın bir numaralı cilt bakım markası. Yves Rocher.
Survivor yeni bölümüyle yarın akşam T V sekizde.
Magnum Mini, ses getiren haz. yüzde yüz Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum. Haz peşindeysen.
Yeni Domestos köpük gücü. Ters kullanılabilir şişesi ve yoğun köpüğüyle ulaşılması en zor yerlerde mikropların yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok eder. Maksimum hijyen sağlar. Yeni Domestos köpük gücü. Durdurulamaz.
Evimde divane var, keyif var, mutluluk var. Beni yansıtan tasarımlar, evimde divane var. Hadi şimdi sen de al, tarz kal, anda kal. Hayran bırakır tüm detaylar, evimde divane var.
yedi on Mart arasında BİM'de bir litre Dost yüzde üç virgül bir yağlı süt otuz üç lira yetmiş beş kuruş yerine yirmi dokuz lira elli kuruş. bir kilogram Aknaz tost peyniri iki yüz yetmiş dokuz lira yerine iki yüz yirmi beş lira.
Bim bim bim, kalbimle benim bim bim.
Arçelik'ten büyük sofralara büyük lezzetler. Seçili ankastre set alımına tam otomatik espresso makinesi sadece dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Peşin fiyatına yedi taksit fırsatıyla Arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Tarz dediğin istikbalde olur.
Her ev istikballe güzel olur.
Şık, zarif, rafine tarzıyla Briella ve çok daha fazlası İstikbal iki bin yirmi beş koleksiyonunda.
Golf dondurmadan Golf Maraş'ım. Doğuştan Maraşlı. Yüzde seksen bir sütlü, salebi, lezzeti ve kıvamıyla üstün lezzet ödüllü Golf Maraş'ımı yalnızca bilen bilir. Kaliteyi tadanlar anlar. Golf Maraş'ım.
Kadın isterse her şey olur, bir umut Neşeyle kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde.
Kadınlarımızın hayallerini anlayan tasarımlar Kadınlar Günü haftasında ekstra yüzde yirmi nakit indirimiyle Kelebek'te.
İftar sonrası bir tatlı çok iyi gider. Sevdiklerinle ekran karşısına kurul, Getir'den siparişini ver, mutlu eden Eti ürünleri yüzde kırka varan indirimlerle kapına gelsin.
İftardan sonra içilen sıcacık bir çay gibisi var mı? Nasıl da özlemişiz Ramazan akşamlarını. Tadına doyulmaz koyu sohbetleri. Herkes sevdikleriyle bu sıcaklığı paylaşsın diye bir bardak çayın etrafında buluşuyoruz yine. İster evde, ister Liptonlu masaların olduğu her yerde. Hadi çaylar hazırsa Lipton'la buluşalım artık.